Merhaba arkadaşlar, ben Klara. Nasılsınız? Ben şimdi iyiyim, iyileştim. Geçen videoda geçmiş olsun ve tavsiyeler ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sayenizde iyileştim. Ve bugün ne yapıyorum? Bugün son zamanda yaptığım kedi alışverişini gösteriyorum. İki kedi sahiplendikten sonra 6 ay geçtim. Benim kedi alerjim olduğu için kedi sahiplenmeyi hiç düşünmüyordum. Ama aniden iki kedi geldi ve şimdi kedisiz yaşayamıyorum. Bu kadar oldum. Ve benim alerjim nasıl oldu? Önceden çok güçlü kedi alerjim vardı. Kedi olan odaya gittikten sonra 30 dakika, bir saat sonra hemen kedi alerjim oluyordu. Burun akıyor ve gözlerim kaşınıyor. Ve kedileriyle oynarsam cildim kırmızı oluyordum. Ama neden acaba alerjim geçmiş gibi oldu. Bu kediler geldikten sonra ilk günde bütün vücudum kırmızı oldu. Çok fenadı. Ama bu sadece bir günde geçti. Ondan sonra hiçbir şey olmuyor. Bir de şey de yaptım. Eskide burada halı vardı. Ama temizlik yaparken kedi tüyleri halıdan çıkmıyordu. Bu alerji yapar diye halılar kaldırdım. Bunun sayede mi bilmiyorum. Ama şimdi benim için çok iyi oldu. Hiç alerjim olmuyor. O zaman benim son zamanda yaptığım kedi alışverişini gösteriyorum. Bunu çok beğendim. Kedi çantası. Veterinere giderken bunun içine kedi koyup veterinere taşınıyorum. Çok tatlı oluyor. Böyle açıyorsun. Kedileri buraya ve kapatıyorsun. Ve ben arkamda böyle yapmıyorum. Böyle önüne böyle yapıp böyle yürüyorum. Böyle gösteriyorum. Şimdi kedileri koymuyorum. Çünkü bunu içine koyarsam veterinere gidiyor diye istemiyorlar. <laughs> Böyle veterinere gidiyorum. Bir de iki kedi olduğu için sığmıyor. Bir tanesi buraya kırmızı ve diğerkine siyah renkini aldım.
Böyle de yapabiliyor. Ama biraz ağır oluyor. O yüzden eşimle beraber gittiğim için bir kişi, bir tane taşıyoruz. Evet, bunları çok tatlı, çok beğendim ama yazın uygun değildi. Geçen veterinere giderken bir tanesi tüylü olan kedi var, Uni. Bu tüylü olan kedi Uni. Ve Uni çok sıcak oldu bu çanta içinde. Tüylü olduğu için belki diğer kedilerden daha sıcak hissediyor. O yüzden veterinerden dönerken başka bir kafesi alıp eve döndüm. Kafesi olarak bundan aldım. Bunu da çok beğendim. Eskide başka bir kafesi kullanıyordum. Onu hiç beğenmiyordum. Ama şimdi bu kapak başka bir yerde var. Ama genelde burada kapak var. Diğer kafesinde sadece burada açıyordu. Ve kedileri koyarken çok zor oluyordu. Ama bu kafesi çok harika. Böyle gösteriyorum. Bak böyle burayı açabiliyor. Ve çok geniş. O yüzden çok kolayca kedileri koyabiliyorum buraya. Ve başka böyle arkamda görüyorsunuz kedi kreşi var. Bunlar çok seviyor. Her gün oynuyor. Ben bunu ararken biraz endişelendim. Kedileri beğenmezse nasıl olacak diye. Eşya da çok büyük. Ama çok beğeniyor. Her gün oynuyorlar. Evde kedileri olursa kedi kreşi çok tavsiye ediyorum. Ve kedilerim bunları çok beğendiği için başka bir şey ben istedim. Kediler bir yerine saklanmak istiyor ve çok karanlık yerde saklanıyorlar. O yüzden kutuya küçük giriş yaparsa kedileri beğenecek mi diye özel bir şey yaptırdım. Bak şimdi. <laughs> Şimdi Uni girdi. <laughs> Uni, beğendin mi? Kutuyu beğendin mi? Evet, çok enteresan. Genelde bunu kullanmıyordu. Ama bugün beğenmiş, oynuyor. <laughs> Ne oldu sana? Hı? Ben bu kadar oynadığını hiç görmedim. Bugün ilk defa görüyorum. Demek ki beğendi mi? Ben bunu beğenmediğini sanıyordum. Ve bunu da birazcık tüylü olduğu için, şimdi yazın olduğu için sıcak diye girmiyor mu diye düşünüyordum. Ama şimdi gördüm, beğenmiş. <laughs> Ve şunu kedi kreşi de aynı renkte yaptığı için böyle görüntüsü de çok iyi oldu.
Ve başka? Dıdın! Bu kedi yatağı. Kedi yatak için internet falan da çok arıyordum. Ama bulamadım beğendiğimi. Hep beğendiğimi yurt dışında olanları beğeniyordum. Bu çok basit bir şey. Ama böyle yumuşak yumuşak beyaz rengini istedim. En son AliExpress'te buldum. Ve ben hiç AliExpress kullanmadığım için biraz düşündüm. Gerçekten gelecek mi diye. <laughs> 13 dolar gibi bir şeydi. Ve bir de 13 dolar içinde gönderi parası da var. Bu da nasıl bir şey? Sadece göndermek için bu kadar para gerekiyor genelde. Ama deneyelim diye sipariş ettim. Bekliyorum, bekliyorum, gelmiyor. Ve ne zaman geldi? 2,5 ay sonra geldi. Bekledim ama geldi. <laughs> Ve kaliteleri de düşündüğüme göre bayağı iyiydi. Gönderi parası dahil 13 dolar. Ona göre çok iyi. Türkiye'de yurt dışından alışveriş yaparken biraz zorluk çekiyor. Gümrük sıkıntıları var. Şimdi benim bildiğim şeydi. 22 Euro'dan daha pahalı alışveriş yaparsa gümrük parası geliyor diye biliyordum. Ama 13 dolar alışverişte gümrük parası geldi. Belki AliExpress için özel yasarı mı var bilmiyorum. Ama ne kadar ödedim? Gümrük parası olarak 16 lira ödedim. Gümrük parası olarak pahalı değil. O yüzden ödedim, aldım. Ve ben çok beğendim. Böyle beyaz beyaz. Ama kediler hiç oturmuyor burada. Nasıl bir şey? Ben buraya kedilerimi koyuyorum. Hemen çıkıyor, beğenmemiş. Belki bunu da böyle çok tüylü olduğu için şimdi sıcak olabilir. Kışın olunca kıranacaklar mı? <laughs> Bunu bekleyelim. Bunun içinde kedileri oturursa çok tatlı olacak ya. Şimdi kedilerim böyle oynuyorlar. <laughs> Böyle topları çok seviyor. Bir de böyle kutular çok seviyor, değil mi? Siz. Hı? O zaman sonra neler aldım? Bunlar kedi tasması aldım. Denedim onlara. Ama bu tasma kediler hiç beğenmedi. Ve ben de beğenmedim. Böyle ip gibi bir şey.
Ve böyle yuvarlak yapıp kedilerin vücuduna böyle takıyor. Ama hiç oturmuyor bunu. Ve kediler de çok rahatsız gözüküyordu. O yüzden bunlar hiç kullanmadım. Mesela Japonya'da kedi tasmalar çok çeşitleri var. Daha kıyafet gibi bir şey, daha kedilerin vücuduna çok oturan bir şeyleri çok fazla var. Bunları çok istiyorum ve internette aradım ama Türkiye'de satmıyor. Eğer satılan yeri olursa haberler bekliyorum. Ya gerçekten Japonya'da çok çeşitleri var. Böyle Piçan yaptığı tasma gibi, böyle kıyafet gibi. Kedileri de çok rahat gözüküyor. O Japonya'da satılan tasmaları alıp buraya getireyim mi diye düşündüm. Annem Japonya'daki PTT'ye gidip gönderebilir. O yüzden düşündüm. Ama bunu da sıkıntı çıkar mı diye düşünüyorum. Çünkü şey oluyor. Ben birkaç kez buradan Japonya'ya bir şeyleri gönderdim. Hiç sıkıntı yok, gidiyor. Ama Japonya'dan Türkiye'ye gelirken sıkıntılar oluyor. Bu sene çok fena bir şey vardı. Japonya'daki abur cubur şirket var. Onlar bütün dünyaya Japon abur cuburu sattırıyor. Ve bana hediye olarak göndermek istiyor diye ben de kabul ettim ve onlar gönderdi bana. Bu kadar bir kutu içine sadece abur cuburu var. Ve değeri olarak da o kadar pahalı değil. 20 dolar gibi bir şey. Sıkıntısız eve kadar geldi. Ben tam alırken sıkıntı çıktı. Bu kutu için gümrük parası istedi. Ne kadar istedi? Ben şaşırdım. Çünkü 1000 lira istedi. Neden 1000 lira bu kadar şey için? Anlamadım. Ben yanlış duydum mu diye. Ama 1000 lira yazıyor. O ne oluyor diye. Gerçekten anlamadığım için almadım. Ondan sonra PTT'ye gittim. Konuştum ama 1000 lira diyor. Aa, ne oluyor? Ve ondan sonra ben kağıt yazdım. Ve bu kağıtıyla bu paket PTT gümrüğe tekrar gönderdi. Ve orada baktırdım tekrar. Ve paket tekrar PTT'ye döndü. Ama yine gümrük parası 1000 lira diyor. Ya gerçekten anlamadım. Neden acaba? O yüzden bu abur cubur için ben 1000 lira ödeyemem diye maalesef Japonya paket geri döndü. Öyle olay yaşadım.
O yüzden şimdi korkuyorum Japonya'dan buraya paketleri göndermek için. Ama bu benim beğendiğim kedi tasmayı burada bulamadığım için belki bir tane deneyelim. Tasma göndereceğim. Gelecek mi? Bakalım. Bir de bu kutuyu çok seviyor. Değil mi? <laughs> Oy. Bu kutu ne için aldım? İlki bunların tuvalet için aldım. Ama bu açık tuvalet çok fena oluyor. Çok kedi kumları çıkıyor. Etrafındaki hep kedi kum oluyor. O yüzden kapak tuvalet aldım. Ondan sonra bunu boş oldu. Ama bu çok beğenmiş. İçine ben böyle kumaş koydum. Bunun içinde yatıyorlar. Şimdi kedileri en çok beğendiği oyuncağını gösteriyorum. Bu fare oyuncakları çok seviyor. İlk bunu turuncu rengini aldım. Gerçekten deli gibi oynuyorlar. Ve içinde pamuk vardı. Pamuklar da çıktı. <laughs> Ve sadece kumaş oldu. O yüzden tekrar içine pamuk koyup ben böyle tamir ettim. Böyle. <laughs> Artık çok pis oldu. Ama çok oynuyorlar. Ve ikincisi olarak bu yeşil fare aldım. Bunu da çok seviyor. Her gün çok oynuyorlar. Böyle beden olarak da çok uygunmuş. Böyle ağzına koyup taşınıyor. Ve ben sonra bunu Pikachu'da aldım. İki tane. Ama pek çok oynamıyorlar. Biraz ağır. Bu fare çok hafif olduğu için çok iyi oynuyorlar. Uni-chan, Nami-chan, gel, gel. Bak, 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 bak. Nami-chan, Nami-chan, gel. O zaman en son olarak bunu gösteriyorum. Tadam. Bu kedi kamera. Ve bu kamera çok memnun kaldım. Çok iyi çalışıyor. Bunu ben evde yokken evde takıyorum. Ve ondan sonra telefonla bağlantı yapabiliyor ve kedilere bakabiliyorum. Ve istediği zaman da uygulama açıp bakabiliyorum. Bir de kediler hareket ederse uyarı geliyor. Ve görüntüsü de bayağı kaliteli gözüküyor. Ve gündüz de çok iyi gözüküyor. Ve akşam da çok iyi gözüküyor. Ve telefonda her şey yapabiliyor. Mesela sağ taraf görmek isterse telefonda tın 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 yapıyorum. Ondan sonra kamera sağ tarafa görüyor böyle.
Böyle hareket de ediyor. Ve yukarı bakıyor, aşağıya bakıyor falan yapabiliyor. Ve şey de yapabiliyor. Telefondan konuşabiliyor buraya. Ben telefondan konuşuyorum. Uni-chan, Nami-chan diye. Çok iyi geliyor ses. Evet, benim son zamanda yaptığım kedi alışverişi böyle. Ama kediler genelde benim aldığım şeyleri pek çok beğenmiyorlar. Bunu kedi yataklarda yatmıyor. Değişik yerlerde yatıyorlar. Ve oyuncak olarak sadece fare oyuncağını beğendiler. Ama genelde başka çok değişik şeyleri seviyor. Mesela şunu seviyor. Ben ev temizlemek için bundan aldım. Bunu Türkiye'de geleneksel şeymiş ve çok güzel kokuyor. Çok beğendim. Ama kediler bunu çok seviyor. Bir de bunu bazen böyle tane tane olarak çıkıyor. Bu çıktığı şeyde çok oynuyor. <laughs> Bu şekilde düşüyor. Bununla çok fazla oynuyor. Bir de bunun için kavga ediyorlar. Bu kadar beğeniyor bunu. <laughs> Böyle çok seviyor. Bir de her kediler böyledir. Bunlar çok seviyor. Bu kutuyu çok seviyorlar. <laughs> Ben daha tatlı bir şey almak istiyorum ama bunu çok seviyor. <laughs> Ve başka kağıt poşetleri de çok seviyor. Ve pet şişenin kapakları seviyor. Böyle oyuncak olmayanlar daha çok seviyorlar. Sizin kediler nasıl bir şey seviyorlar? Ve oyuncak olarak, eşyalar olarak neler tavsiye ediyorsunuz? Ben şimdi şey almak istiyorum. Yatak gibi bir şey ama kalorifer yanında böyle takıp yatak gibi bir şey oluyor. Ve bir de pencerene koyan yatak gibi bir şey var. Bunu da merak ediyorum. Ama bu güvenli mi diye almadım. O zaman arkadaşlar bugün kedi hakkında konuştum. Siz de kediler hakkında fikriniz olursa yorumlarda bekliyorum. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mata ne. Mata ne Uni-chan, Nami-chan. <laughs>